Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bilgilendirme amaçlı videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Seriye tam gaz ilerliyoruz. Şimdi ben çok heyecan yaptım bir <laughs> önceki videomda. <laughs> Aşırı hızlı konuşmuşum. Neyse. Ben size bu videomda görev yerlerine nasıl gidebileceğinizi göstereceğim. Çünkü şöyle bir şey var. 14 Nisan'da kapalı beta çıkacak. Evet ama Türkçe olarak değil. Yani şöyle Çince'yi bırak, zaten Çince oynamak çok zor. Ayrıyetten yani İngilizce gene kolay ama İngilizce oynamak istemeyen ve böyle global olmasını bekleyen arkadaşlarımız var. Ve ayrıyetten şu an global olmadan oynayanlar ama Türk oynayan arkadaşlarımız var. Ama şöyle bir şey diyeyim. Türkçe ne zaman çıkacağı belli değil. Yani bu video biraz, yani ben size görev yerlerinize nasıl gitmenizi göstereceğim. Ama biraz saçma olabilir, farkındayım ama yapacak bir şey yok. Çünkü Türkçe ne zaman çıkacağı belli değil yani. <laughs> Belli değil. <laughs> Duyuru da yapmadılar bu konu hakkında. Neyse. Birçok oynayan arkadaşım var. Onlardan da gördüğüm gibi görev yerlerine gidemiyorlar, yapamıyorlar. Yani mesela hem gün yenilendi, saat 12'de gün yenileniyor arkadaşlar oyunda, bilginiz olsun. Şöyle diyeyim ben size. Bu kısmı açıyorsunuz. Buradakilere tabii zaten gidiyorsunuz. Yani bunlara basıp basıp gidiyorsunuz. Ama bunlara zaten ışınlanmak kolay arkadaşlar. Basıyorsunuz, otomatikman karakter sizi götürüyor, gösteriyor yani. Ben şu nokta zor. Mesela bunların dışında başka görevler de çıkıyor. Yani görevler de yapmanız gerekiyor. Görevleriniz eksik kalıyor. Mesela şu eksik kalıyor, şu eksik kalıyor. Bunların eksik kalmaması için de bakın alt kısımda da görevler var, saatleri var. Bu kısımlarda da var, saatleri var. Bunlar da var. Bunları da demeyeceğim. Mesela her birini ayrı bir videomda böyle görsel amaçlı size gösterebilirim. Buna gidiyorum, buna gidiyorum vesaire falan. Neyse ben kısacası şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar sizin hangi alan görevleriniz, o alan görevi diyorum, takım görevleri. Hangi takım görevleriniz olduğunu, hangilerinin açık olduğunu görebilmeniz için yapmanız gereken şu. Bakın arkadaşlar. Bu değil.
Arkadaşlar şu kartal kuş şeklinde şey var. Hemen hediye paketinin, bakın bunun yanında, nasıl diyeyim, sağ üstte ikincisi. Birinci sırada ikincisi. Şu arkadaşlar, buna giriyorsunuz. Buradan basıyorsunuz. Bakın bunlar sizin takım görevleriniz oluyor. Yani bu sizin takım göreviniz. Bu sizin takım göreviniz. Tabii ki bunların açma koşulu var. Yani siz bunlara ha deyince giremiyorsunuz. Sizden koşul istiyor. Mesela bazı görevler burada bir önceki takım görevinizi yapmanızı istiyor. Yani onları yapmadan diğerlerine geçiş sağlayamıyorsunuz. Yani diğer takım görevine. Bir de levellerinize göre girebiliyorsunuz. Zorluk derecesi mesela bu kolay mod, bu normal mod, bu da zor mod arkadaşlar. Ben şu an normal moddan iki tane açtım. Kolay, zor, normal diye de levellere ayrılıyor. Bilginiz olsun. Tabii ilk başta yani normali açabilmeniz için ilk başta kolayı halletmeniz gerekiyor ve levelinizin yükselmesi normal seviyede level, yani normal seviyede girebilmeniz için leveliniz yani şöyle göstereyim ben size. Mesela 32 istiyor. 32 olmanız lazım. Ve altında şöyle kırmızı yazıları görmüşsünüzdür. Arkadaşlar bu kırmızı yazıları siz çeviriyorsunuz. Ama ben size açıkça söyleyeyim. Size ilk denk gelecek olanı söyleyeyim. Mesela bunda bir ünlem olacak. Diyecek ki size kırmızı olacak yazı. Bundan önceki siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bu kırmızı yazıyı açmak için başka bir takım, yani girebildiğiniz bir takıma yapıyorsunuz. Sonra zaten bu açılıyor. Yani peki ben nasıl bulacağım bana açık olan şey, yani alan operasyonunu nasıl bulacağım derseniz şöyle söyleyeyim ben size. Bakın harita sistemi çok karışık, farkındayım. Harita sistemini de anlatayım. Hem bunu hem de harita sistemini anlatayım. Buraya tıkladığınız zaman bakın şu an siz evinizdesiniz. Burası ev. Evinize gitmek isterseniz buraya tıklayın. Bakın şu sepetin yanında buraya tıklayın. Buradan eve basın. Evin altından buraya basın. Direkt evinize geliyorsunuz. Bu kısım, ya ben şu an evdeyim, o yüzden beni ışınlamadı. Ondan sonra arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. Alan operasyonları hangisi diye soracak olursanız bu maviler.
Bu mavileri ben size ışınlanma birçok videoda gösterdim ama tekrar göstereyim. Şu maviye basıyorsunuz. Direkt size ışınlıyor. Ama sizi oraya direkt ışınlayabilmesi için oradaki en yakın ışınlanma noktasını açmak zorundasınız. Yani zaten kitapçıkta, diğer ki bir önceki videomda gösterdiğimde kitapçıkta size ışınlanma noktalarını açmanızı söylüyor. Bir de ayrıyetten istasyonlar var. Ya ben istasyon diyorum. Böyle şey gibi. Nasıl söyleyeyim? Şuradan göstereceğim arkadaşlar. Bir saniye. Bakın arkadaşlar. Şunlar. Bu maviler. Bu mavilerden burada var mı bakalım. Var tabii ki de. Arkadaşlar bu mavilerden 8 tane açmak zorundasınız. Ya bu ne diye soracak olursanız gidelim hemen size göstereyim. Zaten şu günlük panolarda tıkladığınız zaman illaki karşınıza çıkmıştır. Zaten görevde de zorunlu. Onu göstereceğim hemen. Ve takım nasıl oluşturuyorsunuz? Takım nasıl oluşturabilirsiniz? Takımı nasıl başlatabilirsiniz? Onları da canlı bir şekilde göstereceğim ve videoyu sonlandıracağım. Çok uzattı. Ama dediğim gibi mesela bu yerlere kolay ışınlanabilmeniz için en yakın şunları açmanız gerekiyor. Giderek motosikletinizi açacaksınız. Yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey yok. Alan görevlerinden asla korkmayın. Hiçbir zorluğu yok bu arada. Ve çok çeşit alan operasyonu var. Ben <laughs> alan operasyonu diyorum. Neyse. Bakın arkadaşlar bu kısmı illaki görmüşsünüzdür oynadığınızda. Bu her bir istasyonun üstünde, en üstünde kutu var. Mesela bu kutu şöyle size de göstereceğim. O kutuları mutlaka açın, alın ve toplayın. İçinden size puanlar geliyor. Yani o puanlar gelişmeniz açısından da önemli. Ne işe yaradığını şöyle söyleyeyim ben size açıkçası. Resim koleksiyonu olur ya, kutu koleksiyonu da oluyor arkadaşlar. Yani belli bir sayıyı topluyorsunuz, size şey veriyor, ödüller veriyor, koltuk veriyor, mobilya takımı veriyor. Yani bakın mesela kilitli değil mi? Buraya mesela bu kilitli. Zaten kilitli olduğunu nasıl anlarsınız? Kenarında kilit işareti olacak. Buraya gelirsiniz. Buraya açıyorsunuz. Direkt açılıyor ve bunu açtıktan sonra mutlaka bakın birçok kişi unutuyor olabilir. Yukarı çıkın.
Hediye paketi var arkadaşlar. Yani burada hediye paketi diyorum, pardon. Kutu var burada. Kutudan alın ödülünüzü. Neyse ben şimdi Allah kahretme. <laughs> Şöyle. Hı. Kitapçıkta da bunu veriyor. Bilginiz olsun. Ayrıca bunun da bir görevi oluyor yan görevlere. Neyse. Şimdi bu istasyonları açmak zorundasınız. Peki ben bu alan operasyonlarının hepsini nerede göreceğim diye soracak olursanız direkt yine açıyorsunuz harita kısmını. Bakın araba değil de altında arama butonu var. Bakın burada aşağı iniyorsunuz. Gördünüz mü? Hepsini görüyorsunuz. Bakın kırmızı ünlemden bahsettiğim bu. Hem benim levelimden hem benim levelim yüksek, yani level yüksek istiyor. Benim levelim düşük. Hem de bundan önceki bir şey yapmamı istiyor. Ya ben şimdi bunu kırmızılarda pek de emin değilim. Şimdi bir öncekini yapmıyor istiyor falan diyorum ama bazıları öyle değildir. Yani bazılarının başka koşulu vardır. Bu yüzden ekran çeviri uygulamasını muhakkak indirin. Buradan hepsini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an ne yapacağım biliyor musunuz mu? Direkt buradan rastgele bir alan görevine de başlamayacağım. Günlük panodan başlayacağım. Şuraya basalım. Bunlar değil. Bunları şimdi yapmayalım. Hı. Şimdi bu beni bir alan operasyonuna götürecek. Şimdi ben size burada gösterdiklerim ne? Ya unuttum. Gösterdiklerimi unuttum. <laughs> Ama muhakkak anladığınızı düşünüyorum. Haritada ışınlanma yani açıkçası. Ama cidden zor. Bilmeyen biri için zor. Yani ben de çok zorlandım. İyice araştırarak kendim yani bayağı bir kendi kendime buldum. Öyle söyleyeyim. Bana öğreten falan olmadı. Kendi kendime öğrettim. Üşendiğim için videolar falan da izlemedim. Öyle. Yanlış bir şey biliyorum ama. Bakın arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Bu görevde takım nasıl kurabilirsiniz? Bu yeşillere tıklıyorsunuz. Takılma isteği bunlar. Basarsınız sizi alırlar veya almazlar. Almadılar. Genellikle almıyorlar zaten. Almasınlar. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz mu? Beyaz var ya, beyaza basıyorsunuz. Alttaki beyaza. Bakın takımı şu an kurdunuz.
Buradan isterseniz arkadaşlarınızı seçebilirsiniz. Yani arkadaşınız ekli olanlara istek gönderebilirsiniz yanlarında gördüğünüz gibi. Ama siz ne yapın biliyor musunuz? Kolay yoldan ben size söyleyeyim. Hemen üst kısımda turuncu işaret var. Buna tıklıyorsunuz. Bu üçüne de istek gönderiyorsunuz. Hem dünyaya hem kampa hem de chat kısmına. Yani gönderiyorsunuz. Üç yere de gönderdikten sonra onlar doluyorlar, dolmuyorlar. Direkt doluyorlar, bazen de belli olmuyor. Yani dolmadılar diyelim. Böyle tek kaldınız diyelim. Takım modlarına girmeye çalışın. Bakın nasıl söyleyeyim ben size. Bir de levelini ayarlamak isterseniz takım görevinin şöyle yapıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Sayısını arttırmak ister. Aa, biri geldi mesela ama ablacığım ben katılmayacağım yani. Ben şu an katılmayacağım. Teşekkür ederim, ben ayrılıyorum. Yok ablam, ben katılmayacağım. Bir dur. <laughs> He. Tekrar. Şimdi bu kısmı anladığınızı düşünüyorum. O üç kısımdan insanları çağırabiliyorsunuz. Katılma bakımından o şekilde yapabiliyorsunuz. Aa, peki diyeceksiniz ki bu beyaza değil de turuncuya bassak. Bastık. Arkadaşlar burada da otomatikman bir takıma giriyorsunuz. Hiçbir takım oluşturmanıza gerek olmuyor. Direkt bir takıma giriyorsunuz. Cıp diye girdim mesela. Yani cıp diye giriyorsunuz. Ama yapmayacağım. Yapmayacağım. Çünkü ben size sıra sıra takım şeylerini göstermek için diyorum. Şimdi buraya geldik. Burada da bir şey var. Bakın burada da bir takım görevi var. Bunu da aynı şekilde. Bir de şunu söyleyeyim. Mesela bir takıma girdiniz. Basıyorsunuz. Ya şöyle ben kurayım hatta. Bir saniye. Açık ya. Akşam vakti ya, yenilendi oyun, o yüzden kimse durmuyor. Herkes oynuyor. Haklılardı, normal tabi. Mesela şöyle ben milleti çağırdım, tamam mı? Gelsinler. Keşke demin önce takımdayken yapsaydım. Tüh ya. Ha. Arkadaşlar burası dolduğu zaman şurası turuncu oluyor. Turuncu olduğuna bastığınız zaman ortada bir yazı çıkıyor. Bu yazının çıkmasının sebebi, yani başlatamamanızın sebebi takımdaki arkadaşlarınızın uzakta olması. Takımda ben size şöyle söyleyeyim. Siz mesela kaptan değilsiniz. E, Takım kaptanı değilsiniz. Sizin görev yeriniz nerede çıkıyor biliyor musunuz? Sarı işaret çıkıyor. Bakın bu işaret gibi. Haritaya tıklıyorsunuz, buraya tıklıyorsunuz. Buradan mesela diyelim, ha, buradaymış. Burada sizin arkadaşlarınız oluyor, oraya ışınlanabiliyorsunuz. Yani o zaman geldiğinde haritanızı kontrol edin. Sizi çağırıyorlar ama ortada yazı çıkıyor. Gidemiyorsunuz. O yüzden haritaya bakacaksınız. Yani haritaya bakacaksınız. Haritadan benim ışınlanma dediğim yöntem şeklinde. Buradan sarı yeri bulacaksınız. Basacaksınız, çık varacaksınız. Ha, bu da yok. Böyle bir simge falan da yok. O zaman arkadaşlar takımı siz kurun. En garantisi bu. Takımı siz kurun. <laughs> Belki çünkü bulamayabilirsiniz. Yani takım arkadaşlarınızdan bir ikisi zaten, yani zaten bu gibi görevlerde bir kişi bile olsa yanınızda oluyor yani. Siz rahat olun. Kolay çünkü. Bu gösterdiğim iki görev kolay. Bir kişi bile olsa kabul etmeyi de nasıl anlayacaksınız? Yani nasıl kabul olur anlayacaksınız. Yeşil gözükecek. Yani karakterinizin üstünde canı gözükecek. Aynı haritada olduğunuzun işaretidir bu. Şimdi siz takımı kurdunuz, gittiniz. Bir dakika, ben bir panoya gideyim buradan hemen size. Örnek olarak bir şey daha göstereceğim ve videoyu sonlandıracağım. Ay, bir şey daha gösterecektim size. Oradayken bir şey daha gösterecektim. Of, kafama tüküreyim ya. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Takım ne yapıyorsunuz? Yeşile basıyorsunuz. Buradan takımı kurabiliyorsunuz. Aynı yöntem. Buraya haritayı gösteriyor. Mesela buradan direkt katılabiliyorsunuz. Durun bir saniye. Takımdan çıkmak isterseniz de şöyle göstereyim. Takım kurdunuz ya. Çıkmak isterseniz de bakın. Solda üst kısımda şu var. Buna basıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Çıktınız. Peki buradan panodan nasıl görevi başlatabilirim? Ben buna çok sıkıntı yaşadım. Bunu da anlatayım size. Siz takımı kurdunuz. İnsanlar geldi. Başlatınca bu iki cümlenin ortasına bir tane daha cümle olacak. Yani ikincisi olacak. Bu da üçüncüsü olacak. Yani ortada bir tane daha cümle olacak. O cümleye basacaksınız ve başlıyor direkt görev. Bilginiz olsun. Bir de bir saniye bir de. Eve gitmek için taktiği ben size söyledim.
Buradan direkt gidelim. Arkadaşlar, siz silahçıdan geçenki videomda size anlatamamıştım. Anlatayım. 30 levele geldiğiniz zaman o silahı nasıl alırsınız biliyor musunuz mu? Gelin göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu harita gördünüz. Şurada ablamız falan var zaten. Geliyorsunuz burada. Bakın burada silahçı var. Silahçı amca hoş. <laughs> Her neyse, buradan alabiliyorsunuz. Gördünüz mü? Silahınızı alabiliyorsunuz. Size dediğim 30 seviye silah bu. Pardon, aynen bu. Yapmaya üşendiniz, buradan alabiliyorsunuz. Ama bir önceki videomu izlerseniz iyi olur. Almadan önce bir 2-3 kez düşünün bence. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Güzelce hızlı bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.